Ses deneme bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Mayday Mayday. Yayında mıyız? Yayındayız. Geliyorum. Kapı çaldı anasını satayım. Yayını başlattık, kapı çaldı kardeşim. Evet. Sesim size ulaşıyor mu dayı? Deneme bir iki üç. Feedback verin dayı. Tamam, iyidir. Deneme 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 deneme. Agalar yayına hoş geldiniz. Biraz geciktim, biraz rötarlı, kusura bakmayın. Çünkü Element of Destruction kara borsa olmuş anasını satayım. Denizden aldık sağ olsun. Bildiğin item kara borsa olmuş anasını satayım. İtem yok. Ee, şöyle biraz düzenleyeyim envanteri. Çok bir şey basmayacağız zaten. Birkaç item göstereceğim. Geri kapatacağım. Hacı aleykümselam, hoş geldin.
Size de yayın tam şey gelsin hadi. Otursun. Bir başlayayım. Bir bakayım. İyidir acı, seni sormalı ya. Şükür. Takılmaca. Hoş geldin reis, sağ olasın. Çok bir şey bulamadık ya. Deniz sağ olsun biraz verdi. Kara borsa olmuş itemler ya. Bir tane craftlayacağım. Güzel. Ne verdi? Damage ile ilgili bir şey. Bizim işimize yaramaz. Bize X P kağıdı ver bebeğim. Bozuyor mu? Kapatırız dayı. Diyeceğim de. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar yayını beğenirseniz sevinirim. Çok uzun bir şey yapmayacağım. Sadece eldeki malzemeyle yeni gelen raidleri size göstereceğim. O kadar. Çok uzun tutmayacağım yayını. Çok malzememiz yok. Bir tane daha craftlayalım dayı. Evet. Evet, işimize yarayan geldi bak. Ayağına sağlıcı desteğin için teşekkürler. Arkadaşlar sevgili wemademax Shambhala ve Fire haritalarında, hani Shambhala Fire, Shambhala Ice. Buralarda biz M S Pandora açarak kasıyorduk. Ee, onun da içinden geçti anasını satayım. Onu da kapattılar. Ne için? Sadece şunun için dayı. Sırf bunun için. Bak bunu alıyorsun. Job setinden sonra bir slot geldi. Artı basarsan son gibi parlıyor. Basmazsan öyle duruyor. Göstereyim. İtem koyup yine aynı şekilde Element of Destruction'a dayı artı basıyorsun. Tutmazsa item yakıyor, kayboluyor. Bir yaptı dayı. Gördüğün gibi çok e, denemeyeceğim. Çünkü materyalimiz çok az. Bulamadık. iki. Belki üçte bırakırız dayı. Bro welcome. Gördüğünüz gibi artı ne kadar yüksek olursa dayı X P bonusunuz yükseliyor. Bizim Nasukan Reis buna on basmış. Bizim D C'de on beş Meg'lerden mi? Olabilir kanka. Doğru doğru doğru. Orası da var. Onu unuttuk. Ne kadar artı basarsanız dayı itemin şeyi o kadar çok yükseliyor. Aleykümselam hacı, hoş geldin. Bonusu verdiği X P bonusu o kadar yükseliyor. Bak şu an hiçbir şey yapmayayım. Sadece artı üç tutayım. yüzde on üç oluyor. Gördüğün gibi. İşte Element of Destruction kara borsa oldu. O yüzden materyalim çok az dayı ya. Geçen bir K vardı bundan. bir K materyalim vardı. Ee, şey yaptım. Ultimate Bow'un tarifi bende basılı ya dayı. Ona kullandım. Anasını satayım. Yedik. Sesim çok mu az? Aşırı mı az? Bir bakayım. Kanka iyi la. Yani daha ne yapayım bilmiyorum ama sesim iyi olması lazım. Dur. Ayarlayayım.
Bir dakika, mikrofonun çıkışındaki volümü yükselteyim dayı. Yapalım bir şeyler. Ee, mikrofonu dokuz yapalım dayı. dokuz desibel yapalım. Çok materyalim yok, kusura bakmayın. Olduğu kadar. Arkadaşlar ne verdi? Avatar. Equipment. S T R bir verdi. Deniz buradaysa denizden de kendini çıkarttıklarını gösterebilirim size ya. Az önce artı basmış, artı da yakmış dayı. Aynen. Tutmazsa item gidiyor dayı, kaybediyor. Ee, T P on verdi bak. Bu da güzel. İtem kayboluyor. Deniz'i bir bulayım da dur. What şey D C bir bakayım. Gelsin bir devam ettirelim dayı. İşte normalde ben bunları Supreme Element'e çevirdim. Şey için. Rock için. Bak Adventure da burada. Supreme burada. bir K harcadım dayı bunlara. Bilsem yapmazdım anasını satayım. Şey için. Ee, şu bow için yapıyorum. Burada Supreme istiyor ya. Gördüğün gibi. Bunu harcadık dayı. Ee, sese yükselttim dayı. Ses gelir ya. Çoğalır. Yani desibelle oynadım herhalde, iyidir. Eğer hala az gelmeye devam ederse yine söyleyin dayı. Ona göre bir daha bakayım. Şu anlık iyi olması lazım. Çok bir şey gösteremeyeceğim. Materyalim çok yok diye dayı. Olduğu kadar. Aynen. Artı onu yüzde iki yüz bro. Son on sekiz tane var. Ben bir tane daha deneyeceğim dayı. İşte wemademax'in görev getirmek yerine, kapalı olan mekanları açmak yerine işte böyle osuruktan teyyare işlerle uğraştırıyor dayı. on sekiz açamıyorsun. Basamıyorsun. Ne diyorsunuz? Hangisini artı deneyeyim? Bence X P artı deneyelim dayı ya. Hadi bakayım, bismillah. dört oldu. yüzde on dört. beşe gidelim mi? Hadi bakayım. Hop beş oldu. yüzde elli. Baba Allah bereket versin. Kısa günün kârı. Şu iki, şu üç. Bak da gördüğünüz gibi şey gibi parlıyor. Sun gibi parlıyor. I have no idea bro. Hiçbir fikrim yok yani. Artı on beşi ne kadardır, ne kadar eder. Bilmiyorum.
Hmm. Kısaca sistem bu dayı. Kore'ye getirdiler bir ay önce. Şimdi de İsro'da. wemademax bizim yüz elliye ihtiyacımız var dayı. Böyle soket V ikiye ihtiyacımız yok ya. İşte kısaca bu. Agalar çok uzatmayacağım yayını. Materyal bulması eziyet olmuş. Artık bundan sonra herhalde full ya Secret Box açacağız. Ya da şey deneyeceğiz dayı. Ee, on beş S G, on dört S G ne varsa toplayacağız piyasadan. Kırdıra kırdıra bir şeyler yapacağız. Şey düşürmenin yolu olsa onu da yapayım diyeceğim de o yok. Usta beşi bastım beşi. O ki. yüzde elli evet. Artı beşi yüzde elli veriyor aynen. Şey YouTube altyazı koyuyor diyor. Arada çok ufak bir delay vardır. O size biraz geç gelebilir ha bu arada. <laughs> Yalancı çıktı diyor. Aga şuna artı bir deneyelim. Şuna artı deneyelim. Bu bir. beş tane istiyorum kanka diyor. O zaman git. Kanka bunlar süresiz ya. Kalıcı. Kalıcı Ege Reis hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin hacı. Ege Reis yayına yeni girdiysen göstereyim bak. Şunu artı beş bastık. Hiçbir şey yapmıyorsun. Artı beş basıyorsun. Shambhala Fire'la Shambhala Ice'da artı beş X P bonus alıyorsun. Adamlar sırf bunu kullanalım diye şey yaptı ya. Shambhala ve Ice'da M S Pandora işini kapattılar anasını satayım. Ver dayı deneyelim. Ice Cream devrikmiş videosunu yapalım. yüzde yedi yüz. I have, bilmiyorum bro. yüzde yedi yüz sanmıyorum.
Ee, Ege Reis bunlar kalıcı. Bunlar kalıcı dayı. Teşekkürler hacı. Evet. Nereye gitti o? Burada. altı tane oldu dayı. Bak burada da şey diyor. Aynen kalıcı bunlar. Ee, The Art of War. Bu da diyor ki üstünde on yedi D G item varsa yedi tane ve üstü on yedi D G item'i varsa diyor dayı, e, canavardan daha az hasar yiyorsun. İş yapar yapar reis de bizim ihtiyacımız bence bu değildi ya. Adamlar olanı açmıyor, yeni bir şey getiriyor anasını satayım. Bak şunu göstereyim. Bu da diyor ki Temple of Destruction'a kasıyorsun. Hani unikleri farmlıyorlar ya. Oradaki moblar, yüz yetmiş moblar. Bunlar da yüzde on X P bonusu alıyorsun bak sıfır haliyle. Artısız haliyle. Zakkum var mı? Sende de varsa deneyelim kanka. Reisler yayını beğenirseniz seviniriz. Beğenmesi, abone olması beleş. Teşekkür ederiz. Tam deneyeyim aynen. Ver. Artı deneyeyim. Seninkine de deneyelim. Gel. Dur. Önce bir birleştireyim. Element of Destruction yirmi beş oldu. Bu Ayhan'ın itemi. Ayhan beşte dururum ha. Fazla basma. bir. Evet. on dört ve on beş S G'de çıkması lazım reis. iki. Patlamasın. Ha, üç. Emanet item. Sıkıntıya gideriz. Hop gitti. Ayhan item G G kardeşim. Bu ne diyor? Max H P'de diyor artış sağlar. Bak artı on basmış reis mesela. Koyayım. Çıkartayım birini. Hatta hepsini çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak H P'ye bakın. doksan dokuz nokta dört K artı onunu koyuyorum dayı. yüz on beş K yapıyor H P'yi. Abi hoş geldin. Aynen. Gördüğünüz gibi artı on yapmış adam maksimum H P'de yüzde yirmi artış alıyor. Mis gibi. Çiçek. Ayhan'ın itemi patlattık. Ayhan Element of Destruction burada gel. beş basayım.
Hı hı. Vallahi reis çok fazla materyal yarıyor bence ya. Hani yüzde yüzde beş yüz yapması çok zor olacak ya bence. Hani bilmiyorum, o kadar kolay olacağını zannetmiyorum reis. Benim set mi? Set, set versin Yasin. Öyle boş on beş legend duruyor. Hacı hoş geldin. T R'nin de kendine göre bir avantajı var, dezavantajı var. İSRO'nun da dayı. İSRO direkt dövize bağlı. Yani bugün kırk ise kırk bir ise yarın bir bakmışın elli olmayacağının garantisi yok. Ama T R yine sabit. Türk lirasıyla orayı tavsiye ederim. Aga gel vereyim yine. Bunu vereyim. Bak şu da şey yarıyor. Az önce göstermedik bunu da. Muhabbete daldık gittik. Ee, Antique Drum of Guardians. Bu da şey işe yarıyor dayı. Damage'ini azaltıyor. Oradaki mobların sana vurduğu hasarı azaltıyor. Göstereyim. Şunu da vereyim dayı. Şu, şu, şu. Adamın itemi bize kalmasın da. Bakalım. O tamam, o tamam, o tamam. Her şey tamam. Yeni bir sistem ne dayı? Bizim var olanların açılmasına ihtiyacımız var ya bence. Bilmiyorum çok mu nankörce konuşuyoruz da. Aleykümselam hacı, hoş geldin. Aga o zaman bu, bunlar bende kalıyorsa şu artı beşi takarız. Bu bir. Şu iki. Başka neyi takalım bilmiyorum. Kanka aynen. Kıyafet hali var. Avatar hali var. Bir de X P olarak var. Üç çeşit. Ayhan kanka şey alman lazım. Örnek veriyorum. Nasıl göstereyim ki lan sana? Dur. Bekle. on beşim yok. on ikim de yok. Stallarda varsa dur çekeyim de göstereyim. Ayhan bak bu on iki lira ya. Geldim aldım. Hop. Gideyim. Yüzükçüye de göstereyim. İki tane alalım. Ayhan on dört D G on beş S G on üçte veriyorum bilmiyorum da. on üç, e, on dört on beşte vermesi lazım. Alıyorsun dayı, kırdırıyorsun. Şu taraftan. Dismantle'dan yanlış yere gittik. Kırdırıyorum. Value Fragment verdi. Bunda vermiyor bak mesela on iki dakikada.
Vallahi abi on yedi derece item bulması zor. Ona artı yedi basması ondan daha zor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. X P zor reis. Aynen. Ee, oyunda globalde şey var. Globalde yüz yirmi civarına kadar rahat kasarsın. Ondan sonrası biraz eziyet olmaya başlıyor. T R S'de da yetmiş bir yetmiş ikiden sonra kasman biraz daha zorlaşıyor dayı. Oo, kim gelmiş? S T R artı on beş. Teşekkür ederim hacı, kesene bereket. Ayhan elinde on beş megiç falan varsa çerçöp kırarsan anca dayı. C H N Reis'e item verdiği için teşekkür ederiz aga. Kısaca böyle. Hem Deniz'e hem C H N Reis'e teşekkürler. Dayı yanıyorum yanıyorum. Şunları yaptığıma yanıyorum var ya. bir K Element of Destruction yedim ya. bir K. Şu an, e, kırk tanesini yirmi B'ye satmaya çalışıyorlar. Hatta oymuş fiyat. O kadar uçmuş. Satmaya çalışıyorlar diyorum, pardon. yirmi, kırk tanesine yirmi B veren var. İyice yayın açmaya açmaya konuşmayı unutmuşuz anasını satayım. Kısaca sistem böyle agalar. Azıcık daha oyalanalım. Biraz daha oyalayayım sizi, sonra kapatalım. Ama artı onu iyi basmış ya dayı. Şu enfes. Mükemmel. Ayhan otuz beş tane der tabi, çünkü yirmi tanesi kırk B. Veren varmış o fiyat. Gideyim şu şeye de Temple of Destruction'a şeyi göstereyim. Tırırın, tırırın, tırırın. Kafayı yer kanka, normal. Milletin hepsi buraya doluşmuş lan. Hepsi materyal kasma peşinde dayı. Artı beş. Maksimum E P. Şunu koysak. S T R iki. Deneyelim bakalım modda şansımızı. Kafayı yemedi aynen işte. Kıymete bilir eşya. Sıcak sıcak sıcak.
Ayhan bundan sonra V I P yaparken aga full Secret Box alacağız. Full. Piramide hikaye oldu artık. Gel lan buraya bir deneyelim seni. Senin ama gel buraya. Bir vuruyorum lan. Oy yirmi K vurdu. Elimdekiler on beş ya, hiçbir işe yaramıyor. Ben gidiyorum dayı, beni burada döverler. <laughs> Oo. Aga Kore'de görür görmez işte almaya akıl edemedik ya. Daha öncesinde de vardı yediğim için. Lan bir şey olmaz dedim ama aha içine girdik amına. Kardeşim yol çökmüş. <laughs> Abi selam. O kendini biliyor. Aleykümselam. Moblardan düşüyor ama şeyde düşüyor. Ayhan bir daha at, bir daha at. Oğlum içine giriyorum amına. Yere gömüldüm lan. Oo item veriyor. Bunları mı kırdırayım? Tamam ver. Kardeşim yaktın bizi. Destruction parası bize gelecek. Dur. Samar'a gidiyorum, geliyorum. Kanka globalde şirkette bilmiyorum. Yani yirmi kişi çalışıyor mu bilmiyorum. O kadar muamma ya. Ya bak böyle bir sistem getiriyorsun, tamam mı? Siteye bir rehber göm değil mi? Yok amına koyayım. Hepsi bize kalıyor. Tamam bize kalması güzel belki de. Hani biz hazırlıyoruz, biz paylaşıyoruz. Bize de yarıyor da. Ya baba oyun yüz kırk yap amına koyayım. yüz yirminin üstünde hiçbir bilgi yok. Ne mob, ne harita, ne bölge, ne görev, hiçbir şey yok amına koyayım. Ya çok vurdum duymazlar ya. O üzücü. Harbiden üzücü dayı. Dismantle yapalım, kırdıralım. on altı M kır. Hop bir tane element tester açtım verdi. Kırdığımıza değmedi ki amına. Bir daha. Bunu da vermedi. Bir daha. Yok vermedi dayı. Sadece on altıdan aldık ya. Büyük ihtimal on beş M güçten veriyor ama az veriyor dayı. Ayhan Ayhan gitti itemler. Dur bottan bir envanter yine yapayım.
Supreme'ler burada. Advanced burada. Bir tane de Element of Destruction'ımız var yani. Artı basmaya çok istiyor bence dayı. Baksana beş tane istiyor. Agalar yenilik kısaca böyle. Çok materyalimiz yok, kusura bakmayın. Kara borsa oldu çünkü. Yeni bir şey ya. Umarım adamların Bağdat'a job görevi açtığı, job görevlerini açtığı, işte şuradaki Devil Garden'a girdiğimiz, şuradaki Petra'ya girdiğimiz günleri de görürüz yani. Ufak ufak bir şeyler atıyorlar ama bakalım. Şimdilik bu kadar agalar. Çok uzun olmayacak demiştim. Kusuruma bakmayın. Materyal anca bu kadar. Kendinize iyi bakın abi. Sonraki yayın T R Sıra. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı geceler.